Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane babamın telefonunda çok oynadığım bir tane araba oyunu var. Onu oynayacağım sizle. Böyle araba alıyorsunuz. Onunla yarışıyorsunuz. Ve kazanmaya çalışıyorsunuz. Yeni paralarla da yani coinlerle ya arabanızı güçlendiriyorsunuz ya da yeni bir araba alıyorsunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hani siz de izleyin, daha fazla öğrenin. Bu kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizin yorumuna kalp atacağım. Evet, hadi gidelim abi, gidelim gidelim. Ronaldo R. Tabi futbolcu değil o, Ronaldo R bir marka. Çok güzel bir oyun markası. Burası Ronaldo R. Şu an birinciyiz. 5 kişiden. Birinci benim. Bir de 5 tur mu var yoksa 5 kişiden önde miyim? Hadi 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 yani bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Ve kazandık. Kazanmamışız. Devam ediyoruz. 235'teyiz. Kazandık. İlk bölümde kazandık. Kapat. 3 yıldız. Huzurlar winner. Star bonus. Oh. Level up. Bir seviye aldık. Johnny Götüker. Nive basalım. Şöyle. Evet. Ha, bu geliyormuş. Ne oluyor? Abi ne oluyor? Boş ver. Boş ver. Burada bir de şurada yarışalım normal. Şöyle. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizin yorumuna kalp atacağım. <laughs> Arkadaşlar ne dediğimi duydunuz mu? Lütfen kanala like atıp abone olmayı ve bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinizin yorumuna kalp atacağım dedim. Ha, bu ne?
Reset. Restart. PUBG. Küfür. <laughs> Sesim. Deme lan babam kızıyor. Start. Şu Ferrari'ya. Direkt diye basacaksın, tamam mı turboya? Direkt ikinciliği kapacaksın. Bro baksana lan. Şilli. Şilli. Bana baksana. Arkadaşlar siz de indirmek istiyorsanız onun adı Race Max. Yani yazılışı da Race Max. Açıklama kısmına abim yazacak. Hayır, dördüncü olamam. Bu benim kariyerim. Şöyle şuradan. Bakın şöyle gideyim. Gitmeyeyim. Dreams. Dreams de çok güzel bir araba yaptırıyor. Dreams marka. Araba tabii çok az biliniyor. Çünkü bir arabası 2020 model oldu ve efsane arkadaşlar. Bak böyle küçücük bir araba. Ama bak böyle ya açıl dediğinde direkt açılıyor. Yani arkadaşlar bir tane film var böyle bir 2036'yı 2045'i anlatan tam bir tane film var. Dördüncü oldum. En kötü anım. Hayır. Sonuncu oldum. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi play diyelim. Tekrar buraya gideceğim. Time Challenge oynayalım. İkisinde de kazanalım. 21 saniye olacak herkeste. Ha. Ya bak şu grili var ya, şu grili çok kolay. Moru zaten geçmek çocuk oyuncağı. Bebek oyuncağı ama gri çocuk oyuncağı o çok az zor. Çünkü benim araba çok yavaş değil ama yavaş işte. Hemen şöyle geçelim. Klibi açıldı. Oradan ses geliyor. Hayır. Beni yenemezsin. Şimdi döveyim. Şimdi döveyim bak. Geçemezsin beni.
Hayır, ikinci oldum. Oyun kasıyor arkadaşlar birazcık. Ondan özür dilerim. Yok. Git buradan. Bak şimdi döveyim ha. Bak şimdi döveyim, git. Git. Git bak seni döveyim bak. Kaşınma. Git. Kuş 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 kuş. Finish him. Finish him. Finish. Hayır, hayır, ikinci oldum ama hayır. Hayır. Oymadı ya, oymayı. Oymayı. Oymadı. Leaf oldu. Ne gidelim, ne gidelim. Bir araba daha açıldı. Go to car. Şu araba açılmış. Aa, bu açılmış mıydı ya? Açılmış. Bir kere daha oynayalım. Şu skoru da alacağım. Her neyse. <laughs> Böyle şaşırdım. Şaşırdım. Morlu, morlu, delikanlı. Ben şimdi şöyle Ronaldo araba. Bu hangi marka arabaydı ya? Çıkırt. Bir kere daha fotoğrafımı çeksin. Çok seviyorum fotoğraf çekmeyi. Çıkırt. Ya bu çok az ya. Bu çok yavaş. Artık yeni arabalar almalıyız. Çıkırt yapayım. Çıkırt. Arkadaş bir kere daha çık beni. Şuradan değil. Şurada değil. Ha. Çıkırt. Ha. Na, na. Üçüncüyü. Ona göre yani. Çıkırt. Mana. Ya çocuğa bak ya. Kazandı. Ah. Hayır, 5, 4, 3. Kazandık. Kazandık. Evet. Boş ver. Bir yıldız aldık ama şöyle bir tane araba alsam. Yok ya.
Ben şunu alayım. Niye arabaya giremiyorum? Araba alamıyorum. Araba. Alamıyorum ya. Şöyle bir. Şimdi bu neymiş? Boş ver. Kapat. Her neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. <coughs> Hepinizin yorumuna kalp atacağım. Hoşçakalın. Bay bay.